Sevgili arkadaşlar, sizlere Nazım Hikmet Ran'ın çok güzel bir şiirini okuyacağım sevgili ve değerli kıymetli arkadaşlarım. Salatalık, avluda diz boyu kar, lapa lapa da yağıyor. Hızını alamadı sabahtan beri bir türlü. Mutfaktayız, masada muşambanın altında bahar, ma- masada muşambanın üstünde körpecik bir salatalık. Çiçeği burnunda pütürlü, çepçevre oturmuş bakıyoruz ona. Şavkı vuruyor yüzümüze, yumuşacık, bir tazelik kokuyor, bir tazelik. Çepçevre oturmuş bakıyoruz ona şaşkın, düşünceli, iyimser, rüyada gibi bir halimiz var. Masada muş, muşambanın üstünde umut. Masada muşambanın üstünde güzel günler. Yeşil güneşle yüklü bir bulut. Yaklaşan sabırsız zümrüt bir kalabalık. Açılıp saçılacak sevdalar. Masada muşambanın üstünde körpecik bir salatalık. Çiçeği burnunda pütürlü. Avluda diz boyu kar. Lapa lapa da yağıyor. Hızını alamadı sabahtan beri bir türlü. Nazım Hikmet. Mart bin dokuz yüz altmış, Moskova.